Hoş geldiniz. Hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
O site yapıldıktan sonra oraya taşınacak.
Şöyle, başta bu site yapılırken bunun taşınacağıyla ilgili ya da buradakilerin taşınmasıyla ilgili bir karar vermeniz lazım.
Hem size hem e, değerli başkanımıza, milletvekilimize ilettik. TOKİ kanalıyla yapılmasının kanaatindeyiz.
Bilmenizi isteriz ki iki bin kişilik bir neferimiz var. Aklınızda olsun. Bir işaretiniz yeter. Her zaman yanınızdayız. Üyeler ve odalar adına çok teşekkür eder. Saygı ve hürmetlerimi sunarım.
Sıkıntı, en büyük sıkıntıyı yaşayan esnaf grupları olaraktan yapmış olduğunuz şimdiye kadar katkılardan dolayı şükranlarımı arz ederim.
Sizlere kadar gelip sizlerin çözmesini talep ettik. İşte artık bugün zamanı geldi. Bugün bu derdimizi size anlatalım. Üç yıl önce bir kooperatif kurduk. Yeni sanayi sitesi yapımı için. Parti başkanlarımızla, milletvekillerimizle.
Malumatımız var. Allah razı olsun. Küçük sanayi sitemizin, sitemizin dolgusunda Büyükşehir Belediye'mizden çok destek gördük.
Her yerimiz orman, öyle olunca size biz arazi üretmekte zorlanıyoruz. Sadece mekanları inşa etmek bir şehri inşa etmenize yetmez. Binalar inşa edebilirsiniz ama içinde insanlar yoksa hiçbir kıymeti yok. Onun için Konya'yı kıymetli kalan da, kılan da bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da bugün de içinde yaşayanlar, esnafıyla, sanayicisiyle, vatandaşıyla birlik beraberlik ruhumuz. İşte okulların açıldığı bir dönemdeyiz. Hala bazı tereddütler var ama şuna emin olabilirsiniz ki Sayın Cumhurbaşkanımız kapanma konusunda hepimizden çok daha rigid ve asla böyle bir şeyin olmasını arzu etmiyoruz. Onun için bu aşı konusunda mutlaka duyarlı olalım. Bunlara rağmen sizin yanınızda olmaya, elimizden geldiğince en azından asgari şartları sağlamak, tencerenin kaynaması adına önemli işleri birlikte gerçekleştirdik. Ben süreçte gösterdiğiniz nezakete teşekkür ediyorum. Devletimiz her zaman olduğu gibi bugün de sizlerin yanında, yanında olmaya da devam edecek arkadaşlar.
İlk etaptan itibaren maske bulunamazken Konya Büyükşehir Belediye'miz her ilçemize, her odamıza maskelerini gönderdi. Dezenfektan bulunamazken yine Konya Büyükşehir Belediye'miz her esnafımıza dezenfektan gönderdi. Diğer taraftan toplu taşıma araçlarımızla ilgili sıkıntıları yine yapmış olduğumuz istişareler sonucunda esnafımıza bir nebze olsun ayakta durması için vermiş oldukları yardımlar da yadsınamazdı. Ahilik, ahilik kültürü Konya Selçuklu'nun başkenti ve ahiliğin merkezi makamı dolayısıyla bir bütün halinde Büyükşehir Belediye'mizle, valiliğimizle, ilgili birimlerle omuz omuza yürümeyi de Konya bilmiş oldu.